Merhaba arkadaşlar, bilin bakalım ne yapacağız? Tabii ki gene deneme çözeceğiz. Bugünkü denememiz neymiş? Birey TYT 4'ü çözüyoruz arkadaşlar. Burak diye bir arkadaşımız gene canı sıkılmış deney yapmış gördüğünüz gibi. Taşma seviyesine kadar X ve Y sıvılarıyla dolu taşırma kaplarına ağırlıklarını bildiği. Ağırlıklarını biliyormuş. Aferin. Özdeş. Ağırlıklarını bildiği derken şimdi arkadaşım zaten özdeş diyeceksen ağırlıklarını bildiğini kabul ediyoruz o zaman. Özdeş dediğine göre K ve L'nin ağırlıkları eşit. Hemen yazalım. Okuduğumuz yeri hemen aktaralım buraya. Bunun ağırlığı MG'si ile bunun ağırlığı MG'si aynı. Niye? Özdeş ve ben bunu biliyorum. Şekil 1 ve şekil 2'deki gibi dengede kaldığını görüyor. Burak kaplardan taşan sıvıların ağırlıklarını da belirliyor demiş. Buna göre Burak bu deneyde hangilerine ulaşabilir? Arkadaşlarım kurallar şöyleydi hatırlarsanız. Bir cisim sıvı içerisinde yüzüyorsa dengede olup buna uygulanan kaldırma kuvveti FK ağırlığına eşitti. O zaman arkadaşım öbürü de dengede. Buna etki eden kaldırma kuvveti de FL olsun. FL de o zaman FK eşittir FL, o da eşittir MG olmak üzere. Demek ki bunların kaldırma kuvvetleri eşit. İkinci madde gitti. Cisimleri etki eden kaldırma kuvvetleri farklı büyüklüktedir. Yalan yalan. Güle güle dostum dedik. Peki. Kaplardan taşan sıvıların ağırlığı. Sevgili arkadaşlar, konuyu size anlatan hocanız demedi mi? Arkadaşım taşan sıvının ağırlığı, taşan sıvı eşittir nedir? Taşan sıvı V batan kadardır. Çünkü cismin batan hacmi kadar sıvı geldi. Peki öz kütlesi sıvının öz kütlesi kadardır. Çarpı yer çekim ivmesi G. Peki bu neydi? Arkadaşım taşan sıvı her zaman FK kadardır. Taşan sıvı her zaman bakın yüzse de batsa da askıda kalsa da fark etmiyor. O zaman taşan sıvı FK kadar. FK da MG'ye eşitse kaplardan taşan sıvıların ağırlıkları cisimlerin ağırlıkları kadardır. Doğru. Üçüncü maddemiz ne diyor? Özdeş cisimlerin batma miktarının sıvının öz kütlesi belirler diyor. Batma miktarını sıvının öz kütlesi. Evet haklı. Şimdi birinci cisim daha az batmış, ikinci cisim daha çok batmış. Bu ne demek? Demek ki birinci sıvının öz kütlesi daha çok. Hatta biz bunlara şöyle bir sallama yöntem yapıyorduk. Hatırlıyorsunuz mu bunu? Nasıldı hoca? Arkadaşım mesela sıvıya 3D diyorum. Cismin bölme sayısı kadar sıvıya diyorum. Cisim kaç D oluyordu? 2D oluyordu. Niye? 3'te 2'si battığı için. Ha, iyi güzelmiş. Neymiş? Sıvı içerisinde cismin batma durumu arkadaşlar. Sıvı içerisinde cisim 3D sıvı dersem 2D cisim dedim. Peki aynı mantığı burada gidelim. O zaman ben cisimler özdeş dediğime göre buna 2D dersem 3'te 1'inin batması için bu sıvıya kaç D demem lazım? 6D demem lazım. Ha bak Y'ninki X'ten çokmuş. Tabi bunu deyince öğrenci diyor ki hoca nasıl dedin onu? O 2D ile 3D nereden geldi? Diyeceğine şunu yaz arkadaşım.
3V çarpı DK eşittir V çarpı DX sıvısı. Erinme yaz modeliyle 3V çarpı DL de eşittir V kaç V? 2V çarpı DY sıvısı. Böldüğünde ne oldu? Bak bununla bu gitti. Zaten DK DL öz kütleleri aynı demedik mi özdeşse? Aynı. O zaman canım benim arkadaşım ne diyeceksin? DX DY oranına tabii ki 2 diyeceksin. Ha, X demek ki daha yoğunmuş. Dedik. O zaman ne oluyor? Bu belirliyor. Cevabı da 1 ve 3 dedik. Hadi kurtulduk. Hadi geçelim öbür soruya. Kütle hacim grafiği verilen cisimler için. Neydi kütle hacim grafiğinde olay? Eğim, tanjant alfa neydi? M'nin V'ye oranı. Bu da D öz kütleydi. Ne yapak arkadaşım? D öz kütle ise. Peki buradaki olay ne? Buradaki olay şu. Diyor ki bunların hepsinden KLM sıvılarından eşit kütlede madde alırsan. Al abi eşit kütlede. Hop aldın. Eşit kütlede madde alınca hacimlere bakar mısın arkadaşım? Öz kütlesi kimin en küçük burada zaten mantık olarak baktığınız zaman eğimine göre DK büyüktür, DL büyüktür, DM. D. Buna gerek kalmadı ki zaten. Niye? Grafiğe göre hepsinden aynı kütle alırsam M'nin hacmi bu kadar. Sonra L'nin hacmi bu kadar. K'nin hacmi bu kadar. Ne oldu? Melek oldu. M, L, K, melek ya da Melike de olur. Olur. Her şey olur arkadaşlar. <clears throat> Evet. Sınır açısı ve tam yansıma. Güzel soru, değişik duruyor bak. X camının içerisine ışık kaynağı koymuşsun. 1, 2, 3 ışın göndermişsin. Birisi tam yansımış, birisi dümdüz gitmiş, birisi de sınır açısı durumundaymış. Sen o musluğu açıp o sıvıyı boşaltacaksın. Sıvının hepsi boşaltıldığında diyor 1, 2, 3 ışınlarından hangisinin izlediği yol değişmez deyince ilk etapta zaten 2'yi aldığınız ben de biliyorum sen de biliyorsun arkadaşım. 2 kesin olacak. Aha, A şıkkını eledik. Çok büyük başarı. A şıkkını elemişik. Şimdi burada bir kural hatırlatayım. İndisler için havanın indisi, suyun indisi ve camın indisi için. Şimdi havanın indisi 1. Suyun indisi yaklaşık 1.33 gibi bir değeri var. Camın indisi de 1.5 gibi sevgili arkadaşlar. Şimdi benim burada kurallarım şunlardı. Hatırlamanızı istediğim değişik bir tablo çizelim. Söyleyemedim. Değişik bir tablo çizelim. Camdan havaya sınır açısı 42 derece. <clears throat> Peki sudan havaya sınır açısı kaç derece? 48 derece. Peki camdan suya sınır açısı kaç derece? Arkadaşlar camdan suya sınır açısı da 63 derece civarı. Bazı 62 ya da 63. Bir sayı içinde artık sıkıntı çıkarmayalım.
Şimdi buradaki olay nedir? Ben öncelikle X camından şu ışığa bir dikkat çekeyim istiyorum. Bu nereden nereye? X camından suya. Camdan suya ne dedim ben sınır açısına? 48 derece dedim. Ha, şurası 48. Demek ki bu açı sınır açısında ve böyle. Arkadaşım, <clears throat> canım benim. Sen o üstteki sıvıyı döktün mü? Döktün. Üstteki sıvı döküldüğü zaman, gittiği zaman ne oldu? Buradaki açı 48 derece ama artık camdan havaya sınır açısı kaç derece sınır? 42 olacak yeni durumda. Yeni durumda sınır 42 iken sen bunu 48'de gönderirsen işte bu ışın burada ne yapar? Tam yansıma yapar arkadaşım. O zaman bir yolu, pardon bu hangisiydi? 3 yolu ne oldu? Değişti. Peki 2 niye değişmedi? Dik geldiği için değişmedi. Peki 1'e gelelim. <laughs> Arkadaşlar zaten burada ben ne dedim? Üstteki sıvı boşalınca sınır açısı küçülür demedim mi? Sınır açısı küçülür dedik. Zaten adam bu durumda tam yansıyormuş. Sınırdan neymiş? Büyük açıyla geliyormuş. Sınır açısı küçüldü, ne oldu? Gene tam yansıdı. O zaman değişmeyen nedir? 1 ya da 2. Şimdi bunu böyle dedim diyelim ki öğrenci de demez mi bana? Hoca biz bu 42'yi, 48'i, 63'ü ezberleyeceğiz mi? Bilmem. Ezberleseniz güzel olur ama bir de B planına geçelim. <clears throat> N cam çarpı ya da şöyle diyelim arkadaşlar. N büyük indisli ortam çarpı sinüs teta sınır açısı eşittir N küçük indisli ortam küçük çarpı sinüs 90 dersem. Ben ne için yazdım bu denklemi, Snell yasasını? Ne için? Sınır açısı için. O zaman arkadaşlar sinüs 91 olduğuna göre sinüs teta sınır ne demek? Küçük ortamın indisinin büyük ortamın indisine oranı demektir. Neymiş? Küçük ortamın indisiyle büyük ortamın indisinin oranı demekmiş. Peki şimdi bu şarta göre ben burada o zaman ne yapıyorum? Üstteki ortam neydi başta? Başta suydu. Sonra ne oldu? Hava oldu. Peki burası ne? Büyük indisli ortam cam. Bunda bir değişiklik yok. Bu her iki durumda da cam. Şimdi ben su yerine hava dediğim zaman ne oluyor? Bu oran küçülüyor. O zaman bu durumda bu soruda sinüs teta sınır ne oldu gençler? Azaldı. Peki sınır açısı azaldı. Şimdi senin sınır açın azaldı. Gönderdiğin açı aynı. Demin bak sınır açısı buydu ya. Sınır açısı küçülünce bu ışın normalden o zaman ne yapacak? Bu şekilde kırılıp gidemeyecek. Tam yansıma yapacak. Normalin olduğu yerde tam yansıma yapacak. Tekrar söylüyorum. Bakın burası dikkatli olmanız gereken bir yer.
Mesele şu. Hani 48 dedim de onu demeseydik ne olurdu diyorum ya. Şöyle olurdu. Ben buraya diyorum ki teta. Şimdi teta başta kime eşit? Teta sınıra eşit. O yüzden bu ışın sınırda. Arkadaşım sınır açısı küçüldü ama teta aynı kaldı. O zaman teta sınırdan büyük ya. İşte o yüzden tam yansıma yapar diyorum. Peki bir zaten tam yansıyordu. Zaten sınırdan büyüktü. Sınır küçüldü, gene tam yansıyor. Neyse uzattık ama değişik anlatayım dedim. Cevabı işaretledik mi? Evet, işaretledik. Evet, yatay sabit kinetik sürtünme katsayılı bir düzlemde hareket eden katı bir cisme yatay F kuvveti uygulanıyor demiş. Güzel. Ne tarafa uygulandığı hakkında bir fikrim yok sanırım. Cisim sıfırdan farklı bir A ivmesiyle hareket ediyor. Yani cismin bir A ivmesi var. Cismin herhangi bir andaki hızı V iken sürtünme kuvveti hangileriyle kesinlikle zıt yönlüdür? Arkadaşlar şimdi bunu seçenek seçenek bakmaya gerek yok ki. En önemli kural neydi? Sürtünme kuvveti harekete zıttır. Sürtünme kuvveti hareket yönüne yani hız vektörüne zıttır bakın. Kesinlikle hız vektörüne zıttır diyorum. Niye? Şimdi sevgili arkadaşım, senin cismin nereye gidiyor, ne yapıyor belli değil ki. Bir ivmesi var diye hemen her şeyi atlayamayız ki. Ben bunu böyle F'den çekiyorum diyelim ki. Cisim bu tarafa V ile gidiyor. FC de bu tarafa doğru varsayalım. Ki V'ye ters yazmak zorundayım. Şimdi F FS'den büyükse, F büyüktür FC ise ivme ne tarafa doğrudur? Bu tarafa doğrudur. Peki FC büyüktür F ise, FC F'den büyükse bu durumda arkadaşlar, o zaman ivme ne tarafadır? Bu tarafa doğrudur. O zaman ivme sürtünmeyle aynı da olabilir, farklı da olabilir. Ne bileyim ben. Bak kuvveti bu şekilde yazdım. Peki arkadaşım, cisim böyle gidiyor olup hem F hem de FC bunu yavaşlatıyor olamaz mı? Olabilir. F, FC, A aynı yönlü bile olabiliyor gördüğünüz gibi. Zıt yönlü de yazabiliyorum. O zaman bunlar değişken. Önemli nokta bakın şu. Kinetik sürtünme katsayısı ve kinetik sürtünme veya statik sürtünme kuvvete karşı değildir bakın. Kuvvete karşılık ne zaman? Durgunken. Durgun cisimde kuvvete karşıdır ama gidiyorsan arkadaşım hareket yani hız vektörüne karşı. O zaman bizim sürtünme kuvvetimiz kesinlikle hıza karşı, cevaba Bursa dedik. Devam edelim. Buzun erime sıcaklığının basınçta değişimini inceleyen bir grup araştırmacı. <clears throat> Eksi 10 derecede özdeş 3 buz parçası almış. 3 tane buz parçam var. Güzel. Eksi 10 derecede. Demek ki şu an erime sıcaklığında değil. Eksi 10 santigrat derece.
Tamam dedik de ne olduysa bakalım işte. Şimdi çizdim. Maksat eğlence. K, L, M olsun. Maksat kalabalık dursun o şekilde arkadaşlar. Evet, diyor ki K'yi deniz düzeyinde. Ha, deniz düzeyi. Bu ne? Arkadaşlar deniz düzeyinde buzun erime sıcaklığı kaç derecedir? 0 derecedir. Erime noktası. Deniz düzeyinde 0 derece basınçta, 0 derece basınç diyorum. Deniz düzeyinde atmosfer basıncında erime noktası 0 derecedir. Bunu yazdım. Peki. L'yi deniz düzeyinden daha yukarıdaki bir yere getirdi. Ha, deniz düzeyinden daha yukarıdaki açık hava basıncındaymış. Arkadaşlar deniz düzeyinden yukarı çıktın. Açık hava basıncı ne oldu? Azaldı. Basınç azaldıysa erime noktası ne oluyordu? Değişiyordu. Peki buradaki mesele şu. Şimdi ben önce olayı bir anlatmak durumundayım. Şu bir buz. Buz erirken hacmi ne olmak ister? Azalmak ister. Buz erirken hacmi azalmak ister. Peki arkadaşım sen buna basınç uygularsan basıncın artması da bu erimeyi ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. O zaman P artarsa erime kolaylaşır. Kolaylaşır. Yani erime noktası düşer arkadaşlar. Demek ki basıncın çok olduğu yere bakarsam ben erime noktası düşmüş olacak. Yani sıfırın altında da eriyebilir. Şimdi L'de basınç azaldığına göre o zaman erime noktası yükseldi. O zaman ne oldu? Sıfırın üzerinde eriyecek bu. Yani mesela artı 1 derecede eriyecek diyebilirim L'ye. Gelelim M'ye. M ne diyor? Deniz düzeyine göre açık hava basıncından daha büyük basınçlı bir ortamda. Büyük basınçlı ortamda erime kolaylaşır, erime noktası düşer. Belki burada erime noktası ne? Eksi 2 santigrat derece erime noktası. Bana ne diyor? Cisimlerin erimeye başladığı sıcaklıkların büyükten küçüğe sıralaması derse. O zaman ne oluyor? L büyüktür, K büyüktür, M mi oluyor arkadaşlar sanki? Evet öyleymiş. Nerede? Denizli'de. Tekrar söylüyorum. Basınç artarsa erime kolaylaşır, erime noktası düşer. O zaman basınç azalırsa erime zorlaşır, erime noktası da yükselir. O zaman sıfırın üstü mü sıfırın altı mı? Benim belirlediğim nokta bu. Dikkat ederseniz. Haydi geçtim. Oo, yaşasın, lambalı devre çözüyoruz. Çok eğlenceli. Özdeş lambalarla şekildeki devre kurulmuştur. Bu durumda tüm lambalar ışık vermektedir. Buna göre devredeki lambalarla özdeş olan bir lamba hangi noktalar arasına bağlanırsa X lambasının parlaklığı artar. Kısaca soru X lambasının hayat hikayesiydi. Sevgili arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Bunlar paralel görüyorsunuz değil mi? Paralel, paralel, paralel. Peki paralelde ne oluyor hoca? Dostum burası, şurası, şurası paralelse. O zaman paraleller birbirini etkilemiyor durumu oluyordu. Ne oluyordu? Yani ben mesela şuraya lamba ekledim. X'in umrunda olmaz. Bir lamba daha yanar. O pilin sorunu. Garibim pil biter mi? Biter. Ama PS arasına ekledin. PS arasına ekledin. Kimin sorunu? Şu lambanın sorunu, bu lambanın sorunu.
Şuraya ekledin diyelim ki orayı sormamış da o zaman bunların sorunu. Şimdi gençler benim X lambasını değiştirebilmek için ekleyebileceğim yerler X lambasının parlaklığını artıracak şekilde ise benim iki seçeneğim var. Ya KL arasıdır ya da LM arası. Ben bunlarda volttan gitmeyi çok seviyorum. Şöyle ki X lambasıyla diğer lamba bu şekilde olsun mesela. Şu X lambası, şu da kimliği belirsiz lamba. Bunlara ben diyorum ki 3 volt versem başta. Ne güzel olurdu. Kaça kaç paylaşırlar? 1,5 volta 1,5 volt. Ne güzel X yanıyor. Şimdi birinci olasılığa gelelim. Birinci olasılık X'in yanına lamba bağlarsam acaba ne olurdu? Şimdi 1,5'a 1,5 gitti. Yeni durumda paralellerde 1V'ye 1V olunca niye I akıma I akım? Seridekinden kaç volt? 2 volt elde ediyorum. Ha, 1'e 1'e 2. Arkadaşım demin X 1,5'dan çalışıyordu. Yazık, ne oldu? V'ye düştü. Sanki yemedi gibi. Peki B planı. X dostum geri gel. X ve kimliği belirsiz lambamız bu. Peki bu vaziyette bu sefer de deminki gibi gene yazayım. 1,5 volta 1,5 volt eski durumdu. Şimdi de diyorum ki şuraya mı bağlasak, ne yapsak? Hadi diyelim buraya bağladık. Ne oldu? Bu sefer de V'ye V'ye 2V oldu. Ha, bak bu işten X karlı çıktı. Bir kere neymiş? Bağlayacaksan istenen lambanın olduğu yere bağlayacaksın arkadaşım. Ya KL ya LM. Diğerleri çünkü sebep bunun voltu, bunun voltu, bunun voltu pilden geldiği için diğerini etkilemiyor. Bize artarı sorduğuna göre LM arası oldu. Gördün arkadaşım işte bulduk ya. Hadi son soruya da bakalım. Bir müzik grubunda gitar, ney ve davul gibi müzik aletlerinden çıkan seslerin aynı ortamdaki dinleyicilere ulaşan seslerine ait diyor. Hangileri kesinlikle birbirine eşit? Arkadaşım sihirli sözcüğü zaten vermiş. Aynı ortamdaki diyor. Ortama bağlı olan, aynı ortamdaki herkes için aynı olan şey nedir? Tabii ki sesin yayılma süratidir. Genlik. Arkadaşım sana genlik aynı gelmeyebilir ki. Genlik nedir? Kaynağın şiddetiyle alakalı kavram. Sesin şiddetiyle, enerjisiyle. Sana aynı şiddette gelmeyebilir. Sen belki uzaktasın, yakındakine farklıdır ama sürat değişmiyor. Peki frekansa gelince frekans nedir? O müzik aletlerinin çıkarttığı notalar. Şimdi ben mesela dinlerken farklı bir yeri dinlerken baktım. Arkadaş başka bir yeri dinlerken baktı. Frekanslar aynı olmayabilir. Mesela neyin çaldığı yerin frekansı, mesela notaları öbürüyle aynı. Bakın orkestra aynı anda çalıyorsa notalardan dolayı sıkıntı yok ama şimdi ben diyelim ki dinleyiciyim.
Ben parçanın bir kısmını dinledim. Aynı anda demiyor dikkat ederseniz. Kesinlikle diyor. Benim dinlediğim kısımdaki notalarla başka bir arkadaşın dinlediği andaki notalar aynı olmayabilir. Kastettiğim nokta bu. Frekans kaynağa bağlıdır, ortama bağlı değildir ama biz burada ne diyoruz? Aynı ortamda süratler eşittir dedik. Cevabı E olarak işaretledik. <clears throat> Bakın tekrar söylüyorum. Frekans aynı zamanda notalarla ilgili. Bakın burada karışıklık olmasın. Yine toparlamaya çalışayım. Çok kurcaladım burayı, farkındayım. Şimdi ben müzik dinliyorum. Aynı ortamdayız. Ben dinlerken diyelim ki nakarat bölümü geldi. Orada işte birkaç enstrüman çaldı. Oradaki müziği dinledim. Tamam, sesi bana aynı hızda geldi. Sonra başka bir izleyici de bir süre sonra mesela ki kısmı dinledi. Orada da normal bölüm çalıyordu. O da oradaki frekansı dinledi. Frekanslar farklı olabilir. Aynı notalar çalınmıyor her yerinde. Ama neresi çalınırsa çalınsın hız herkese aynı şekilde geliyor. Yani sürat. Bunu diyoruz ya. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.